Bak bak Melisa ya. Böyle karşıya bak Melisa.
Bayrak filama indir. Rahat.
Bayrak filama indir. Rahat.
Öğretmenleri, öğrencileri, velileri ve kıymetli Beykoz halkı, kıymetli basın mensupları, hepiniz bu güzel günümüzde burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Milli iradenin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve ilk Meclis Başkanı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza emanet ettiği, armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 102. Yılına ulaşmanın haklı gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın en zor günlerinde 23 Nisan'da meclisi okul sıralarından ve marangozların yaptığı masalardan oluşturarak ilk meclisi toplamış ve Kurtuluş Savaşı'nın o zor günlerinde ilk bağımsızlık meşalesi o gün yakılmıştır. O gün, o kıymetli gün bizim de en kıymetli hazinemiz olan çocuklarımıza hediye edilmiştir. Bu nedenle en kıymetli hazinemiz olan çocuklarımız geleceğimizin teminatı, onları en iyi şekilde yetiştirmek, vatanını ve ülkesini seven, vatanına ve ülkesine hizmet etmeyi amaç edinen, hayatın zorluklarını yenmek için her türlü donanıma sahip, zorlukların üstünden gelecek beceriyi oluşturabilmemiz adına çocuklarımızı kendine güvenen, donanımlı bireyler yetiştirmek hepimizin en büyük hedefi ve sorumluluğu.
Yapmak gerekirse bu haklar eğitim, yaşama, sağlık, barınma, fiziksel, psikolojik ve cinsel sömürüden korunmadır. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir sözünün bize aslında çocukları korumanın ülkeyi korumakla eşdeğer olduğunu ifade ettiğini kaçımız fark ediyoruz?
Bu hakları korunmasında biz çocuklar dışında ebeveynlerin üstlenmesi gereken bazı şeyler vardır. Çocuklar sadece bu haklarla mutlu olamayacağı ve kendilerini koruyamayacağı için ailelerin onlara kendini savunmayı öğretmesi gerekmektedir. Sizin anlayacağınız çocuklar siz bu haklara sahip çıkıp onları koruyamadığınız sürece mutlu olamayacaklar. Buna en güzel örnek bir çocuğun yaşama hakkını elinden almasına rağmen elini kolunu sallaya sallaya dışarıda gezen çocuk katilleridir. Siz çocuk hakları adı altında kurallar koyup bu kurallara uymamaktasınız. İşte tam da bu sebepten dolayı bana gelip de çocuk haklarından bahsetmeyin. Kendi düşüncelerinize, inançlarınıza uymuyor diye çocuklar arası ayrım yapıyorsanız insanlığınızı sorgulamanızı tavsiye ediyorum. Söylediklerim kafanızı mı karıştırdı? Ben günümüzdeki durumdan farklı hiçbir şey söylemedim. Haklarımızı bilin, öğrenin. En önemlisi uygulayın. Yarının büyüklerine sahip çıkın.
Te encanta la música, te toca, toca, toca.